Evet arkadaşlar, herkese merhaba, merhaba ve en kocamanından her zamankinden merhaba. Bugün yine çok güzel bir ürünle beraber sizlerle beraber hep beraber yine bir kutu açılış videosuyla beraber olacağız. Bugün yine Rampage markasına ait bir kulaklığın incelemesini yapacağız. Ürünü gerçekten çok araştırarak aldım. Fakat alırken şu dikkatimi çekti, ürünle alakalı pek bir tanıtım videosu yoktu. Hatta hiç yoktu. Ben o yüzden hemen ürünü alayım, sizler için tanıtayım istedim. Şimdi bu ürün Amazon'dan alınmış bir ürün ve e, fiyatı şu an itibariyle üç yüz altmışlarda olan bir ürün ve aynı zamanda Amazon Kasım ayı olduğu için bir kupon tanımlıyor. otuz liralık bir kuponu üç yüz otuz lira bandına alabiliyorsunuz. Yakın olarak yine bazı sosyal sitelerde ürüne yakın fiyatlandırma yapmışlar. Onu da belirteyim. Ürünün linkini de açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Ama ben bu ürünün Amazon'dan alınması taraftarıyım çünkü otuz gün iade garantisi veriyor. Amazon nokta com nokta tr. Ürün Rampage'in e, AMAZE adlı bir kulaklığı. Ürün kodu farklı olarak da geçiyor. Onu da e, zaten açıklamalar kısmında belirteceğim. Adı AMAZE. E, bu ürün yedi nokta bir ses sistemi sunuyor. Aynı zamanda gürültü engelleyici bir özelliği var. elli milimetre sahip. İşte buraları anlatmışlar. Yalnız her zaman söylüyorum, şu açıklamaların çoğu yerinde Türkçe olması gerekiyor. Onu da söyleyelim. Şimdi bu ürün R G B bir tasarıma sahip. Aynı zamanda mikrofonda da bir ışığı bulunan bir ürün. Daha önce mesela, e, hemen şu sağ üstte de bulabilirsiniz. Rampage'in bir kulaklık e, tanıtımını yapmıştık. Onda mesela R G B yoktu. L E D bir ışıklandırma vardı. Fakat o da güzeldi. O ürün de gayet ideal. Hemen kutunun yanına bakalım. Şöyle zaten şurada beyazlık R G B'lerini görebiliyorsunuz. Tasarım çok hoş duruyor. Burada yine elli milimetre driver olduğunu söylüyor vesaire, üründen bahsetmiş işte. Klasik bahsetmeyen dip bas özelliğinin olduğunu vesaire söylüyor. Hemen buraya bakalım. İşte bu. Kutunun arkasında yine birçok dilde anlatmışlar ve bir de Türkçe açıklamasına yer vermişler. Ne diyor burada? yedi nokta bir sanal surround, yedi nokta bir ses sistemi olduğu. Yani bunu bilmeyen arkadaşlar için de şöyle açıklayalım. Ortada olduğunuzu düşünün. Sesi yedi taraftan da duyabiliyorsunuz. Mesela sol ileride olduğunu duyabiliyorsunuz. Sağ ileride, önünüzde, arkada. Bu yedi tane ayrıma denk gelen bir özellik. Stereo Pro e-sport sesi diyor. Yani burada e-sport dediği oyuncular için tasarlanmış bir ses sistemi. R G B aydınlatmalı tasarımı olduğunu söylüyor. Daha fazla yalıtım ve rahatlık için geniş kulak pedi. Bu çok önemli. Onu hemen, e, şimdi ürünü açtığımızda da anlatacağım. Uzun sürelik rahatlık için yumuşak kafa bandı. Bakın kafa bandına da değineceğiz. Şimdi şu gördüğünüz, e, sade bir tasarım. Daha öncekilerde şurada bir tasarım daha oluyor. Ondan da bahsedeceğiz. Esnek mikrofon özelliği olduğunu söylemiş. Yani oynatılabilir bir mikrofon. AMAZE Virtual yedi nokta bir Gaming Headset.
Bu ürünü yine bizlerle buluşturan Segment Bilgisayar'da tekrar tekrar çok teşekkür ederiz. Burada ürünle alakalı şöyle işte e, Surround özelliğini anlatmış. Burada R G B'lerinden görseller vermiş. Başka bir şey. Altında da yine ibareler vermiş. Ha, burada bakın teknik özelliklerine de değinmiş. Şunlara da hemen bakalım. Sanal Surround yedi nokta biri söylemiş. U S B ile bağlantı yapıyorsunuz. elli milimetre boyutları var. Hassasiyeti yine desibel aralığını söylemiş. Burada yine frekanslarını söylemiş. Mikrofonun özelliklerinden bahsetmiş. Gürültü önleyici mikrofon, işte R G B vesaire kablosunu söylemiş. Bunlar gayet güzel teknik özellikler. Siz de yine videoyu durdurup şu anda bunları inceleyebilirsiniz. Bence hepsi gayet güzel. Evet. Kutu bu şekilde bir tasarım sunuyor. Güzel, kaliteli bir kutu almış. Yani her zaman diyorum, yine diyeceğim. Kutu ürün için her şeydir. Kutu kaliteli ise ürün kalitelidir. Yine neyle? Haydar'la baş başayız. Videoyu izleyen küçük arkadaşlar bunu lütfen kendi başlarına yapmasınlar. Bir ebeveyn desteğiyle açılışını yapabilirsiniz. Bakın bantlarına da dikkat ediyorum ben her seferinde. Şu bantlara özellikle dikkat edin. Tekrardan yapıştırılma bant olup olmadığını zaten şuradan anlarsınız. Mesela bunlar daha önce hiç açılmamış bantlar. Çünkü arkasına Amazon güvencesi bulunuyor. Bazı satıcılar ne yazık ki iade gelen ürünleri tekrar kendilerince <laughs> bantlıyorlar. O şekilde gönderiyorlar falan filan. Görüyor musunuz? Bakın şuraya da dikkat edin. Mesela şurası açıldığı zaman şurada bir kırışıklık olur. Burada hiçbir kırışıklık yok. Şöyle şu şekilde açalım bakalım. Evet, güzel bir tasarımla karşılaşıyoruz. Şöyle kulaklığı çıkartalım. İçinde yine güzel bir sistemle geliyor. Şuradaki kullanım kılavuzunda bu aynı zamanda garanti belgesi yerine de geçiyor. Ve faturası zaten artık çoğunun online olarak geldiği için fatura mail adresinizden geldiği zaman çıktısını alıp garantiye gönderebilirsiniz. Şurada yine bir kare kod okuyucu var. Ürünün buradan teyidini yapabiliyorsunuz. Kutu içerisinde başka bir şey yok. Bu kadar. Evet, şimdi ürüne gelelim. Şöyle hemen ilk izlenimimi söyleyeceğim. Şuradaki kablo geçişini bile öyle bir yapmışlar ki yani. Hani bakın, kullanan birisi tekrardan bunu açamaz ve çıkamayacak bir tasarımla yapmışlar. Bu gayet güzel. Ürüne gelelim. Evet, ilk hissiyatımı söylüyorum. İlk hissiyat gayet dolu dolu bir kulaklık. Çünkü bakın kafa petleri özel oyuncular için tasarlanmış, yana döndürülebilen şu şekilde bir metal alaşımlı yükseklik ayarı. Çok güzel bir kafa pedi. Tabi bunlar suni deri ama ona rağmen şuradaki dikişleri falan gayet güzel, ideal. Şurada hemen R G B'lerini görüyoruz. Mikrofona gelelim. Mikrofon şu şekilde tırtıklı bir tasarıma sahip. Oynatılabilir. <clears throat> Bence gayet güzel.
Hemen şöyle kulak petlerine bakalım. Şu petler gayet kalın. Bakın şu çok önemli. Bir önceki kulaklık da çok güzeldi ama şu şekilde bir pet yoktu. Yani bunlara dikkat edin çünkü kulakta tam bir yalıtım sağlıyor. Kulağı içine aldığı için hem yalıtım sağlıyor hem de rahatlık sağlıyor. Çünkü şu kadar bir esneme payı var. Ve bu da uzun süreli, yani saatlerce bilgisayarın başında oyun oynayan gamerlar için bence çok güzel bir seçenek. Ve aynı zamanda boyuna astığınız zaman da şu şekilde boynunuza sabitleyebiliyorsunuz döner başlıklar sayesinde. Kafa bandı oldukça konforlu. Yani, e, tamamen bir gamer'a göre tasarlanmış ürün. Sadece kulak mikrofonun dışındaki malzemesini beğenmedim. Onun haricinde şuranın esnek olması bence gayet güzel. Kablosuna gelelim. Örgü yapı bir tür kablo var. Gayet sağlam duruyor. Hemen U S B girişine geleceğim. Bu U S B girişi, e, şey olabilirdi. Altın uçlu olabilirdi. Ama bu şekilde de bence gayet güzel olmuş. Şu şekilde bir tasarım. Şu çok önemli. Şurada bir ses açma, kapama, mikrofon mute tuşu bulunuyor. Yan tarafında da sesi manuel olarak açıp kapatabileceğiniz bir tasarım. Ve şurada yine bir tuş bulunuyor R G B'lerle alakalı. Tuşa tıkladığınızda ne oluyor? R G B'ler de yer alıyor. Aynı zamanda şurayı tam göremiyorum. Çalıştırınca bakacağım ama bakın. Şurada bir ışıklandırma var. Zannedersem bu sesle alakalı bir ışıklandırma. Aynı zamanda yedi bir ses kartı da muhtemelen bunun içinde yer alıyor. Bu kumanda sistemi bence gayet güzel olmuş. Yani şuradan mikrofonla, e, mutlayabilirsiniz. Aynı zamanda ses açıp kapayabilirsiniz. R G B'leri de söndürebilirsiniz. Şurada yine bir güç tüketimi var. Ve yine burada bakın heh, R M K yirmi olarak geçiyor. Ürünün aynı zamanda adı AMAZE. Şu şekilde bir Rampage logosu yer almış. Ürün tamamıyla şu şekilde bir ürün. Bakalım. Ses testlerine de bakalım. Ama onun haricinde izlenim gayet güzel, kullanılabilir ve üç yüz otuz lira bandında alınabilecek en iyi ürünlerden birisi. Hadi bakalım şöyle bir test edelim. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Şu an ürünün bağlantısını gerçekleştirdim. Bakın R G B'lerini zaten görebiliyorsunuz. Kafa bandı da oynadıkça şurada bir değişken R G B seçeneği var. E şimdi bu R G B'ler kontrol ediliyor mu onu bilmiyorum. E, bir uygulaması var. Uygulamayı yükledim ama henüz test edemedim. Şöyle uygulamayı da zaten size gösteriyor olacağım. Öncelikle, e, şeyi görün istedim. Şöyle bir kulaklığı. Bakın şurada da bir mikrofon ledi var. Buradan da yine mikrofon ledlerine bakabilirsiniz. Yine bu tarafı.
Ee, şu şekilde kumandasından e, R G B'lerini söndürebiliyorsunuz. Ofis kullanımında da gayet ideal. Mikrofonu mutluyorsunuz. Mikrofonu mutladığınızda buradaki tuş e, mavi yanıp sönmüyor. Onu da tekrar deneyeceğim. Denedim ama bakın şu an kapalı konuma aldım. Işık hala yanıyor. Açık konuma aldım. Yanıyor. O sadece R G B'leri kapattığımızda onlarla beraber sönüyor. Ama bence gayet güzel alınabilir bir ürün. Hemen size şöyle e, bir telifsiz müzikle <laughs> performansını gösterelim. Bakın şu an hepsi full seste. Ve aynı zamanda kumandasından da yine ses kontrolü yapabiliyorsunuz. Bakın şu an çok yüksek olmayan bir müzik çalıyor. Ve dağılımını da buradan fark edebilirsiniz. Rahatsız etmeyen bir durum var. Ses performansını da duyuyorsunuz zaten. Yani dışarıda dışarı ses veriyor mu? Evet ama dışarıyı da rahatsız etmeyecek bir ses düzeyi var ve sol seste gerçekten kullanamazsınız. Kulağınızda kullanamazsınız. Onu açık açık söylüyorum. Hemen şöyle programa bir göz atalım. Programı sizler için göstereceğim. Şöyle neler yapılabiliyor? Programda şöyle bir kısım. Buradan yine ee, işte buna bakacağım, bir hata veriyor ama zaten bir uyarı vermişti. Programı indirip yine buradan ayarlarını da yapabilirsiniz. Evet, bizler yeni bir kanalız. Ürünleri böyle hani kendimiz alıp incelemeye çalışıyoruz. Naçizane sizlerle fikirlerimizi paylaşıyoruz. Bir hata olduysa lütfen kusura bakmayın. Ee, siz de kanalı işte abone olursanız, <laughs> videoyu like'larsanız, beğenirseniz, yorum atarsanız vesaire vesaire çok mutlu oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şahsi fikrim bu fiyat bandına alınabilecek en iyi kulaklıklardan bir tanesi. Mouse'u da takım yaptım aynı zamanda. İkisi de gayet güzel, ideal kullanılabilir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Cici cici kalın. Açıklamalara hepsini bırakıyorum. İki ürüne de ulaşabilirsiniz.